Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, sürpriz yumurta şey yapacağız. Yanımızda Saraç var. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
O da kanal var ve sürpriz yumurta kırarken yanımda da Fenerbahçe kağıtımız da var. Ben Fenerbahçeli değilim. Ben Beşiktaşlıyım.
Ben Fenerbahçeliyim.
Tamam, bu Fenerbahçeli, o yüzden ben başlayayım. Bunu en son mu açalım?
En son açalım. Şimdi taş kağıt makas yapalım. Önce kim açıyor?
Tamam. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Önce Abdullah açıyor.
Yeah.
Hangisini seçiyorsun Abdullah?
Hmm, o bir kedi varmış. Yüze. Kesin bu çıkacak. Çünkü öyle saydığımda hep o çıkıyordu. O zaman açıyoruz. Açıyorum ve açtım.
Elinde sıkkın.
Oo. Ben böyle bir video açmıştım. Bundan suatları yok. Ha, bunu hatırlıyorum. Bu da. Aa, ortadan ikiye bölündü lan.
Aha, içi şeffaf.
Şeffaf. Tamam.
<laughs>
Tamam, bunu bir şöyle koyalım.
Aç bence, onu da aç.
Yok, şimdi açmayacağım.
Aç aç.
Şimdi yeme.
Neyini yiyeceksin?
Çikolata. Ya oğlum.
Ben hangisini açsam o sıra onu düşüneyim. Ulan böyle bir şey çıktı. Çok dandik. Cidden çok dandik. İkisini açsam. Şu parmak izli olanı açacağım. Böyle parmak izi var.
Bundan çikolatalarını yemeyeceğim. Çok kötüymüş.
Parmak izi var. Şimdi ben açıyorum.
Tamam. Saat açıyor ve açtı. Ortadan ikiye böldüm.
<laughs> Böyle bir şey çıktı. Bu gece parlıyor diye biliyorum. En son açacağız.
Şimdi ise ben açıyorum.
Bence bunu aç.
Öyle yapmayı düşünüyorum zaten.
İşte gidiyorum <laughs> bir şey demeden.
Dur. Bunu açmam için bir sebep söyleyeyim. Yani.
Abone olup like atın.
Evet, doğru.
Buna kaç bin lira verdik?
Açtım. Bütün emekli maaşımı <laughs> verdim.
Yine aynı şey çıktı.
Aynı mı? Yok, aynı değil lan. Bu ne lan?
Abdullah hep hayvanlar çıkıyor.
Ya.
Şanssız.
Al.
Ben hangisini açsam o ara? Sizce? Abdullah bunu açtı.
Hı.
Ben hangisini açacağım? Bunu açacağım ya.
İki tane var.
Abdullah verelim. Bunu da işte gidiyorum, bir şey demeden yapalım.
İşte. Ne gitti lan?
<laughs> Orada.
Backrooms'a gitti galiba. O da mı?
Açıyorum arkadaşlar.
İşte gidiyor. Saç açacak saç.
Böyle döküldü.
Saç açtı.
Yok ya. Kamyon çıktı. Bunlar niye dandik şeyler çıkıyor anlamadım.
Bana neden hayvan çıkıyor onu anlamadım.
Sıra Abdullah'ta. Mecbur bunu açacak. Hadi kameraya burada kır.
<laughs> Açayım mı? Aa, aklıma bir şey geldi. Şöyle bir şey açacağım. Bak şöyle açıp ye şöyle masaya koyacağım. Burası paketten çıktı.
<laughs> İçindekilerin ne olduğunu gördük biz.
Öykü gibi. Oo, <laughs> düt düt kamyonu.
Sıra bende.
Şuraya bakalım. Ha. Tat iyi.
Ben de bunu açmak zorunda kaldım.
Çünkü başkası yok. <laughs> İşte gidiyor. Koçlar falan da gidiyor. Uçuşup uçuşup gidiyor.
Bunu da parmak izimi okutup açıyorum. <laughs> Oo, güzel bir şey çıktı.
Bip. Ne o?
Bilmiyorum.
Ne o?
<laughs> Hiçbir bilgim yok.
Bir şey galiba.
Evet, bu kadar. Şimdi şu kartı açacağız. Kartı kim açacak?
Evet. Hadi açalım.
Yırtıldı.
Ne?
<laughs>
Yırtıldı. Kağıt yırtıldı. Ben Fenerbahçeli değilim. İstediğin kadar al.
Çektik.
O sırada Ronaldo.
Sizce ne geliyor? İmzalı mı imzasız mı?
Bismillah.
Drago. Hologramlı mı bu? İyi.
Cristiano Ronaldo. Süt.
Bunu niye ayrımcılık <laughs> yaptın? Sırada ne geliyor? Alexander.
Alexander Graham Bell. <laughs> Alexander Graham Bell.
Şimdi sırada Fred.
Evet.
Kost.
Klasik ne dedi?
<laughs> Kost işte.
Anahtarlar koltuğun altında.
<laughs> Cenk Tosun.
Ne o? Hiç imza falan yok.
Ya bir şey yok.
İyicene baktı ve hiçbir şey yok. Şimdi açma sırasına geldi. Ee, açarken kim tutacak?
Kartlar böyle durun.
Al.
Tut. Oo. Bu benim.
Hacı dayının arabasını aç.
Toz.
Çakma. <laughs> Anana.
Gitti lan. Bekle bekle.
Şimdi
Onu alıp geliyorum.
<laughs>
O sırada kim açtı? Ah çikolata.
ben de aynı.
Ah çikolata.
Hayır. <laughs>
Düşecektim.
Ben de bunu açacağım. Kuş kardeş.
İşte.
Burada da saf birisi var ama göstermek istemiyorum yüzünü.
Kamerayı bu tarafa çevir.
Böyle. Böyle. Böyle.
Ay.
Uy, uy.
Tamam hadi devam et.
Al. Bunu açacağım.
Yavaş.
Saçma bir şey.
Ejder, ejderha. Tut.
Bakın şimdi.
Pembeyle pembe birleşiyor.
<laughs>
Evet, pembeyle pembe birleşti.
Şimdi bunu açacağım.
Şunu açacağım, merak etme.
Şu kuşu bir çek. Ya nereye kaçıyor? Açsana, neyi bekliyorsun kardeşim?
Abi sen bana sesi lan.
Bu nedir dayı ya? Buna mı para verdik ya?
Ya oğlum bu kadar parayı boş boşuna vermişim.
Ya kağıt kağıt.
Kazıklandık ya la.
Kağıt ya.
Kağıt bildiğin ya.
Al bir de ben açayım ya. Moralimiz yerine gelsin ya.
Kırdın kırdın.
Ya yine kağıt ya. Aa bunlar sticker'mış Abdullah.
Woo.
Sticker arkasına çekebiliyoruz. Bu neymiş? Çöp toplama kamyonu.
Tamam.
Şimdi sıra Abdullah'ta.
Ne yok? Elimizle oğlum bir sakin ya.
<laughs>
Ben gitmek istiyorum bu.
Kadıköy boğası çıktı arkadaşlar. Kadıköy boğası.
Ve öykü.
Burada da iyi yapan bir abimiz. <laughs>
Hadi at. Kırdın. Ne o? U F O mu?
Bu ne kardeş?
Anlamadım ben de. Ne o? Bu ne adı lan?
En son neler çıktı şöyle dizelim. Lan ne oluyor?
Oğlum. Bana bir tane öküz çıktı. Bana bir tane öküz çıkmıştı.
Şöyle ortaya koyayım.
Araba çıkmıştı. Bir de gaz çıkmıştı. Gaz mı ne? <gasps> Çöp kamyonu. Çöp kamyonu.
Ben ne dedim?
Ye ye ye. Ve şimdi tat testine geldik. Yiyeceğiz.
Şefimiz tatıyor.
Tatsız tutsuz bir şey işte.
Evet, doğru söylüyor. Ağzım kurudu, su içmek istiyorum.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Videoyu beğenmeyi,
Like atmayı
abone olmayı
unutmayın.
Be bir şey diyeceğim, ben beğenme dedim, sen de like dedin. Neyse, aynı şey de olabiliyor.
<laughs>
Yorum yazmayı unutmayalım.
Hayır, abone olmayı.
Yorum yazmayı unutmayalım. Sizi çok çok seviyoruz. Böyle tarz videoların gelmesi için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Takip etmeyi unutmayın.
Deme lan kuş.